Türkiye demokrasisi adına hem de Türkiye'nin yaşadığı hukuksuzluklar sürecine dair sürekli değerli cümlelerinizi dinliyorum. Meclis çatısı altında aslında birçok partinin temsilinin mümkün olmasını savunanlardanım. Ama hani bugünün meclisinde de gerçekten hem partiniz adına hem şahsınız adına benim için önemli olan hani evrensel değerler üzerinden, toplumsal ihtiyaçlar üzerinden ortaya koyduğunuz tavır bu süreçte de bize dönük desteğiniz için teşekkür ederim. Ziyaretiniz için de teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim hem ağırladığınız için. Ya şöyle düşünün. Aslında hep gönlümüz sizinle beraber, birlikteyiz.
Evet.
Ta ilk seçimden bu yana. Ama galiba bizim şöyle bir özelliğimiz var. İyi günlerde zaten herkes etrafta <laughs> oluyor. Çok ihtiyaç duyulmuyor. Ama bugün özellikle gelmek istedim gerçekten.
Sağ olun.
Hem parti adına, bütün parti üyelerimizin, yöneticilerimizin dayanışmasını, desteğini ifade etmek istedim. Hem de kişisel olarak da ben sonuçta bir İstanbul milletvekiliyim, İstanbul'da yaşayan bir yurttaşım ve açıkçası hani pek çok boyutla ele alınabilir bu hukuksuzluk, külliyen bir hukuksuzluk var ortada ama temelde tüm yurttaşlar açısından, tüm ülke açısından esas mesele, yani insanların en temel hakkı olan seçme ve seçilme hakkını gasp etmeye yönelik bir deneme alanına çevirdiler İstanbul Belediyesi'ni.
Tabii ki, tabii ki. Ne yazık ki, ne yazık
Yani seçim iptal ediyor, yetmiyor, şimdi yargıyı devreye sokuyor, yetmiyor falan. Yani buna karşı sessiz kalmak mümkün değil. Dolayısıyla herhalde tüm yurttaşlarımızın o duygusunu bir de sizinle burada paylaşmak önemli bir şey gözüktü bizim adımıza. Kuşkusuz bir son değil bu yani. Hiç öyle değerlendirmiyoruz yani yeni bir dönemin belki de başlangıcı bu denemelerin hepsine hep birlikte yanıt vereceğiz.
Tabii, tabii, tabii.
Kuşkusuz şahsınıza hedef alan kısmı var, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef alan kısmı var, Altılı Masa'ya hedef alan kısmı var. Hepsi ayrı ayrı değerlendirilir ama toplamda aslında bu iktidara teslim olmayan, muhalefet kesiminde bulunan tüm yurttaşları karşısına alan bir karar.
Herkes.
Biraz aslında onu söylemeye geldim buraya. Yani biz bu karar aynı zamanda bize karşı da alınmış bir karar olarak değerlendiriyoruz ve sonuna kadar yanınızda olacağız.
Teşekkür ederiz.
Yani ne yaparsanız biz de oradayız, o çizgide duracağız.
Sağ olun. Sağ olun.
Aslında ilk günlerde de gelmek isterdik ama maalesef öyle oluyor.
Sizin üstünüzde.
Keşke daha kalabalık bir grubumuz olsa da arkadaşlara devredebilsek onları ama geç kalmadan da gelelim istedik.
Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Dayanışmanız için. Ailenize.